Merhabalar. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu U N F P A ve Sivil Toplum Geliştirme Merkezi S T G M ortaklığında yürütülen çocuk yaşta erken ve zorla evliliklerin önlenmesi alanında çalışan sivil toplum örgütlerinin kapasitesini güçlendirilmesi projesi kapsamında hazırlanan proje hazırlama süreci konulu video serimize hoş geldiniz. Ben Zeynep Atay. Bu videoda sizlere hibe başvuru formu ve hibe bütçesinin nasıl hazırlanması gerektiğinden bahsedeceğim. Hibe başvuru formu nedir? Başvuru formu, çağrıya çıkan hibe türüne göre S T Ö'müzü ya da proje teklifimizi anlattığımız temel formdur. Bu serinin bir önceki videosunda da belirttiğimiz gibi burada proje temelli hibe desteklerinden bahsedeceğiz. Her hibe programı kendi özel başvuru formunu kullanır. Başvuru formlarının tamamı programın hedeflerine en çok katkıda bulunacak ve en iyi kurgulanmış proje tekliflerini seçmek üzere hazırlanır. Başvuru formlarında farklı şekillerde ifade edilmiş olsalar da karşılaşacağımız temel soru kategorileri vardır. Bunlar ilgililik, uygunluk, sonuç zinciri ya da müdahale mantığı, faaliyetlerin tanımlanması ve uygulama yöntemleri, risk analizi ve sürdürülebilirliktir. Gelin bu soru kategorilerini kısaca inceleyelim. İlgililik, uygunluk nedir? İlgililik, uygunluk kategorisi temel olarak iki hat üzerinden yorumlanabilir. Bu hatlardan birincisi sunulan proje teklifinin hibe çağrısı ile uyumu. Yani teklifimizin hibe programının genel hedefleri, özel hedefleri ve öncelik alanları ile uygunluğudur. İkinci hat ise proje teklifinin temelini oluşturan sonuç zincirinin, yani müdahale mantığının tanımladığımız soruna uygunluğu, başka bir ifadeyle önerilen faaliyet, çıktı ve sonuçların hedeflenen değişimi gerçekleştirebilme yetisidir. İlgililik uygunluk sorularını yanıtlarken proje teklifinin müdahale etmek istediği sorun ve hedef kitlenin ihtiyacını iyi tanımlamalıyız. Sorun analizi yazılırken o sorun ile doğrudan ilişkili araştırmalar, analizler ve doğru sayısal veriler kullanılmalıdır. Önerilen müdahale mantığının, yani sonuç zincirinin sorunu çözme, beklenen değişimi yaratma kabiliyeti net şekilde anlatılmalıdır. Bu kategoride aynı zamanda S T Ö'müzün o sorunla ilgisi ve teklif edilen projeyi yürütebilme kabiliyetimiz, geçmiş deneyimlerimiz ve geçmiş deneyimlerimizde elde ettiğimiz sonuçlar da yer alabilir. İkinci kategori sonuç zinciri, müdahale mantığıdır. Bu eğitim serisinin bir diğer videosunda anlatılan sonuç zinciri, yani mantıksal çerçeve matrisi, bazı hibe programlarında, yani özellikle Avrupa Birliği tarafından finanse edilen hibe programlarında ayrıca sunulmaktadır.
Ama her durumda başvuru formunun içinde açıklanması da beklenmektedir. İlgililik uygunluk kategorisi ile sonuç zincirinin açıklanması beklenen alanlar birbirleriyle son derece bağlantılıdır. Genellikle birbirlerini kesen ve tamamlayan açıklamalar ve analizler içerirler. Diğer bir deyişle sorunu tanımladıktan sonra soruna yönelik bizim çözüm önerimizin ne olduğunu, neyi nasıl değiştirmeyi planladığımızı, nedensellik bağlarını nasıl kurduğumuzu ve soruna müdahale için hangi araçları ve yöntemleri kullanacağımızı, hedeflerimize ulaştığımızı nasıl anlayacağımızı sonuç zinciriyle açıklarız. Proje teklifinin sonuç zincirini tüm sonuç seviyeleri arasındaki ilişkiyi net ve güçlü nedensellik bağlarıyla anlatmamız proje teklifimizi güçlendirir. Bir diğer soru kategorisi ise faaliyetlerin tanımlanması ve uygulama yöntemleridir. Proje temelli hibe programlarının başvuru formlarının tamamında faaliyetlerin ayrıntılı tanımlanması beklenir. Faaliyetlerin hedef kitlesi, beklenen katılımcı sayısı, uygulama yöntemi, sonuçlar ve çıktılar ile bağlantıları gibi detayları net ve güçlü şekilde anlatmalıyız. Avrupa Birliği tarafından finanse edilen programların başvuru formlarına uygulama yaklaşımı yani metodoloji ayrı bir soru olarak girmiştir. Bu durumda uygulama yöntemine ilişkin detayları bu sorunun cevabı olarak anlatmamız beklenir. Dördüncü kategorimiz ise risk analizi. Başvuru formlarında genellikle teklif edilen projeyi uygularken karşılaşılabilecek risklerin ve uygun önlemlerin anlatılması da beklenir. Risk, proje için gerekli dış koşulların ortadan kalkma ihtimali olarak tanımlanabilir. Daha genel tanımı ile risk, henüz oluşmamış ama oluşma olasılığı az ya da çok var olan olumsuz bir durumdur. Projeyi oluştururken uygulama sırasında oluşabilecek riskler ve olası önlemler üzerine de çalışmalı ve yaptığımız analizi proje teklifinde ilgili yerlerde açıklamalıyız. Son kategori olarak sürdürülebilirlikten bahsedeceğiz. Burası projenin bitiminden sonra farklı seviyelerde sürdürülebilirliğin nasıl sağlanacağının anlatılması beklenen bölümdür. Proje ile soruna ve hedef kitleye yapılan müdahalenin etkilerinin proje bitiminden sonra nasıl devam edeceği burada anlatılır. Aynı zamanda proje finansmanı bittikten sonra kurumsal, ekonomik, politik devamlılığın nasıl sağlanacağı da sürdürülebilirlik kısmında anlatılmalıdır. Peki bir başvuruyu iyi yazmak için nelere dikkat etmemiz gerekir? Öncelikle başvuru rehberini ve başvuru formunun içindeki yönlendirmeleri dikkatle incelememiz lazım. Bu yönlendirmeler sorulara beklenen cevapları vermemiz konusunda bize rehberlik edecektir. Bir başka ifadeyle daha önce de belirttiğimiz gibi donör kurumun hangi soruda hangi bilgileri almak istediği ve değerlendirme kriterlerinin ne olduğu başvuru rehberi ve diğer yönlendirmeler ile açıklanmıştır. Güçlü bir sorun analizi yazmalıyız. Sorun analizimizi yazarken konuyla doğrudan ilgili araştırmaları ve doğru sayısal verileri kullanmalıyız. İlgisiz verileri ve ilgisiz çalışmaları analizimize dahil etmemeliyiz. Proje hedeflerini iyi ve yeterli düzeyde tanımlamalı, Proje sonuç seviyelerinin, yani faaliyetler, çıktılar, beklenen sonuçlar ve etki birbiriyle nedensellik ilişkilerini güçlü bağlarıyla kurarak anlatmalıyız. Proje teklifimizin hibe programının hedeflerine ve öncelik alanlarına uygunluğunu net ve güçlü şekilde açıklamalıyız. Faaliyetleri yeterli şekilde tanımlamalıyız. Tüm faaliyetler proje teklifinin beklenen sonuç ve etkilerine hizmet edecek çıktılar üretmelidir. Bundan emin olmalı ve bunu proje metninde net ve güçlü şekilde anlatmalıyız. Başvuru formunda her soruya ilgili cevapları verdiğimizden emin olmalıyız. Daha doğrusu soru neyi soruyorsa doğrudan onu açıklamamız gerekir. Peki proje bütçesi nedir ve nasıl hazırlanmalıdır? Proje tekliflerinin başvuru formu ile birlikte çatısını oluşturan bir diğer doküman da proje bütçesidir. Proje bütçesi, teklif edilen projenin etkili şekilde uygulanması için gerekli tüm maliyetleri içeren gider tablosu olarak tanımlanabilir. Eğer kurumsal bir bütçeden bahsediyor olsaydık, gelir ve giderlerin birlikte gösterildiği yıllık bazda hazırlanan tabloları anlatıyor olurduk. Ancak proje bütçeleri sadece proje bütçesini kapsayacak şekilde hazırlanır ve proje maliyetlerini içerir. Eğer eş finansman sağlama şartı var ise başvuran kurum tarafından sağlanan eş finansman da bütçede gösterilmelidir. Proje bütçeleri genellikle harcama tipleri temel alınarak hazırlanır. Yani ne demek istiyorum? Proje bütçelerinde maliyetler gider kalemleri bazında listelenir. Her hibe programı için bu gider kalemleri değişiklik gösterebilir. Ancak örnek vermek gerekirse insan kaynakları, ofis giderleri ya da kurumsal giderler, ekipman giderleri, seyahat giderleri ve faaliyet giderleri genellikle proje bütçelerinde ortak bulunan kalemlerdir. Burada bir parantez açarak ofis giderleri ya da kurumsal giderlerin proje temelli hibe destekleri içinde zaman zaman uygun gider sayılmadığını ya da sınırlı şekilde karşılanabildiğini belirtmek gerekir. Şu anda ekranda Türkiye'de uygulanan Avrupa Birliği hibe programlarında kullanılan bütçe formatından bir kesit görüyorsunuz. Bu kesit hakkında biraz açıklama yapmak gerekirse sol sütunda üst başlık ve alt kalemler olarak gider türlerini görüyorsunuz. Bütçe hazırlarken buradaki üst başlıkları değiştirmeksizin alt başlıklara istediğimiz kadar ekleme yapabiliriz. Örnekte görüldüğü gibi numaralandırarak ihtiyacımız olan tüm kalemleri ilgili bütçe başlıklarının altına yazabiliriz. Peki diğer taraftaki dört sütuna bakarsak, birim, burada gördüğünüz birim o harcamanın birim türünü ifade eder. Maaşlar aylık bazda ödendiği için birim türü aylık olarak yazılır. Ancak eğer seyahat kalemini dolduruyor olsaydık birim olarak seyahat başına yazabilirdik. Birim sayısı ilgili harcamanın proje boyunca kaç kere yapılacağını ifade eder. Yani insan kaynaklarında ilgili pozisyona proje boyunca kaç ay ödeme yapılacak ya da proje boyunca toplam kaç kere seyahat edilecek bu kısımda gösterilir. Birim maliyet ilgili harcamanın tek bir biriminin maliyetini ifade eder. Örneğin bir aylık maaşın toplam maliyeti. Toplam maliyet ise birim sayısı ve birim maliyetin çarpılması ile elde edilen proje boyunca o alt kalemde yapılacak toplam harcama miktarıdır.
Başka bir örnek form daha incelemek istersek gene ekranda gördüğünüz Hollanda Krallığı Büyükelçiliği tarafından yürütülen Matra programına ait bütçe formatından bahsedebiliriz. Bu format başvuru yapan kurumu bütçeyi düzenlemek açısından daha serbest bıraksa da aslında biraz önce incelediğimiz Avrupa Birliği bütçe formatıyla aynı düzene sahiptir. Gene bu formu oluşturmaya harcama tipini yazarak başlarız ve sonrasında ise sırayla birim sayısı, birim, birim maliyet ve toplam maliyet yazarız. Bu bütçe formatının tek farkı birim ile birim sayısını yer değiştirmiş olmasıdır. Bu videonun sınırlı süresi içinde elbette uygulanan tüm hibe programlarının bütçelerini inceleme fırsatımız yok ama temel kavramları açıklamak ve kullanılan formatların birbirine yakın olduğunu örneklemek istedik. Peki acaba bütçe hazırlarken nelere dikkat etmemiz gerekir? Bu videonun başında proje bütçesini tanımlarken söylediğimiz gibi öncelikle bütçeyi projenin etkin ve sorunsuz yürütülebilmesi için gerekli tüm maliyetleri içerecek şekilde hazırlamamız gerekir. Proje ile bağlantısı olmayan, projenin yürütülmesi, yönetilmesi, izleme ve değerlendirmesinin yapılması için gerekli olmayan maliyetleri bütçeye koymamalıyız. Bunu bir diğer taraftan bakarak açıklarsak, uygulama sırasında projenin ihtiyaç duyacağı tüm maliyetlerin bütçeye yansıtıldığından emin olmamız gerekir. Bu noktada proje başvurumuza geri dönüp önerdiğimiz tüm faaliyetler için gerekli harcamaları bütçeye dahil edip etmediğimize bakmak faydalı olabilir. Bütçeyi hazırlarken bir önceki videoda başvuru rehberinde yer aldığını söylediğimiz uygun olmayan giderleri bütçeye koymamalıyız. Bütçe maliyet etkin olmalı. Yani en etkili sonuca en ucuz maliyetle ulaşmayı hedefleyerek bütçe planlaması yapmalıyız. Maliyetleri gerçekçi olarak planlamalıyız. Gerçekçi planlama yapmaktan kastım, uygulama sırasında oluşması tahmin edilen masraflara en yakın maliyetleri bütçeye yansıtmaktır. Tahmin edilenden ne çok yüksek ne de çok düşük maliyetlerle bütçeleme yapmalıyız. Gerçekçi planlama yapmak için piyasa araştırması yapmak ve daha önce yakın zamanda benzer uygulamalar için oluşan maliyetleri göz önünde bulundurmak gerekir. Bunu yaparken olası fiyat artışlarını da hesaba katmamız lazım. Proje teklifi ile birlikte sunulan bütçe bir tahmini planlama olduğu için hemen her hibe programında uygulama sırasında bütçe değişikliklerine izin verilir. Ancak planlama aşamasında zaten değiştirebiliriz diye düşünerek bütçe hazırlamak hatalı olur. Gerçeğe ne kadar yakın planlama yapılırsa uygulama o kadar kolaylaşır. Yeri gelmişken şunu da belirtmek isterim. Uygulama sırasında bütçe yönetimine ilişkin kurallar donör kuruma göre değişiklik gösterir. Uygulamayı yaparken bu kuralları iyi anlamak ve ihtiyaç duyduğumuzda donör kuruma çekinmeden tüm soruları sormak gerekir. Bazen yapılan hataları sonradan düzeltmek çok zor olduğu için her adımımızdan emin olarak ilerlemek bizi bütçe yönetimi açısından güvende tutar. Donör kurumlar genellikle bütçelerin içinde, bazı örneklerde de başvuru formunun içinde ayrıca bir soru olarak maliyetlerin gerekçelerini yani açıklamalarını sunar.
Gerekçeler temel olarak o maliyetin oluşma sebeplerinin proje gereklilikleri ile bağlantısının kurularak açıklanmasıdır. Yani pratik bir örnekle açıklarsak, insan kaynaklarında yer alan çalışanların proje uygulamasında üstlenecekleri görevler gerekçe kısmına yazılabilir. Ya da seyahat harcamaları açıklanırken hangi faaliyetler için kaç kişinin seyahatinin karşılanacağının ve seyahatlerin hangi ulaşım araçlarıyla yapılacağının öngörüldüğünü buraya yazabiliriz. Faaliyetler için gerekçe yazarken faaliyetin kaç gün süreceği, tahmini katılımcı sayısı, konaklama ve toplantı paketi ya da yemek gibi masrafların faaliyet giderlerine dahil olup olmadığını da belirtiriz. Son olarak gerekçeleri yazarken net ve basit tanımlar kullanmak faydalı olur. Bazı hibe programlarında, özellikle Avrupa Birliği tarafından finanse edilen programlarda dolaylı maliyetler kalemi yer alır. Dolaylı maliyetlere idari giderler de denebilir. Avrupa Birliği hibe programlarında dolaylı maliyetler tanımı gereği bütçede başka kalemlere yansıtılamayacak ama proje uygulaması için gerek duyulacak harcamaları karşılar. Dolaylı maliyetleri faaliyetlerle doğrudan ilişkili olmayan yönetim giderleri olarak da ifade edebiliriz. Eğer bir bütçe dolaylı maliyet tanımlamanıza izin veriyorsa, bütçeyi bu maliyetleri içerecek şekilde tanımlamak uygulamada işimizi kolaylaştırır. Bu videoda sizlerle proje başvurumuz için başvuru formu ve bütçeyi nasıl hazırlamalıyız sorusunun yanıtını aramaya çalıştık. S T G M sivil toplum örgütlerine proje hazırlama konusunda teknik destek sağlamaya devam ediyor. Bu konularla ilgili daha fazla bilgi için S T G M web sitesini ziyaret edebilirsiniz. İlginiz için teşekkür ederiz.